Ondan başka lider gelir mi memleket?
Bana göre en iyisi.
Yani bir değişim şart.
Cumhurbaşkanı da da yakışır.
Orada bir dur.
<laughs> Bir cumhurbaşkanına ihtiyacımız yok.
Dere geçilirken at değiştirilmez.
Hak da hayırlısı. Gönlüm
yine olsun diyorum ben.
Bilmedin yola geçsen bilemem. Hani kötü olsa vermezler, on sekiz sene ne verdiler?
Herkes diyor cebimdeki telefon ne falan diyor ya. iki yüz elli lira yemeğe veriyorum, sigortasını yapıyorum. Öğlen yemeğini de veriyorum. Çalışmıyor adam. Hani nerede işsizlik?
Dünyayı yönetecek bir adam lazım. Kim olmalı deseler Allahu alem.
Karamandan nokta com'dan herkese merhabalar. iki bin yirmi üç seçimlerine az bir zaman kala Cumhurbaşkanı'nın kim olacağı da merak ediliyor. Bakalım Karamanlıların Cumhurbaşkanı adayı kim? Hep birlikte öğrenelim. Sizce Cumhurbaşkanı kim olmalı?
Bence hak da hayırlısı. Gönlümde Mansur Yavaş.
Hı hı. Neden?
Neden? Kökeni belli, kişiliği belli, karakteri belli.
Cumhurbaşkanı sizce kim olmalı?
Ee, Tayyip Erdoğan'dan memnunuz. Tayyip Erdoğan yine olsun diyorum ben. Hı hı. Yine başımızda olsun yani.
Cumhurbaşkanı sizce kim olmalı?
Hı?
Cumhurbaşkanı kim olmalı?
Vallahi bilmem.
Bir isim söyle.
Bildiğin yere gidiyorsun. Kılıçdaroğlu olmalı yani. Ne diyor? Bildiğin yola gidiyorsun. Ha. Kötü olsa on sekiz senedir yapıyor adam. Kötü olsa vermezler. Bakarın kabahati yok onda. Ha. Arada adamların bunu alıyor. Üreticiden alıyor bir liraya, oraya satıyor on liraya. Başbakanın ne kabahati var? Suçlusu Turgut Özal vardı ya, rahmetli. O serbest piyasaya çıkardı, kabahat onun. İkinci orduyu aldı, kendi memleketine götürdü Konya'dan. Niye? Bunun orada olaydı, askerden şey, askerin olduğu yerde alışveriş çok olur. Oraya götür, buradan niye götürüyor? Yani bildiğin yola gidiyorsun. Hani kötü olsa vermezler, on sekiz sene ne verdiler? Bizim milletimiz öyle. Aziyeti bilmediğin yola geçsen bilemem.
Ulan nereye verirsin bu? Teşekkürler. Evet. Cumhurbaşkanı sizce kim olmalı?
Bence reis devam etmeli.
Devam etmeli.
Aynen. Erdoğan'la devam etmeliyiz.
Cumhurbaşkanı sizce kim olmalı?
Reis olacak ablam, Allah izin verirse.
Neden?
Reisciyiz. Reisciyiz ablam. Herkes diyor cebindeki telefon ne falan diyor ya. Keşke en güzelini kullansalar. Daha güzellerini kullansalar ama İsmet Paşa var burada değil mi? Hı hı. Git çarşıya bir bak bir. Bunların yaşındaki o Z kuşağı dedikleri zibidiler var ya. Kıza bir bardak çay ısmarlayamayacak şekilde cebinde parası yok. Orada geziyor, burada çalışmıyor.
Ya dört lira gitmez adam.
Doğru muyuz? Doğru mu? iki yüz elli lira yemeğe veriyorum, sigortasını yapıyorum. Öğlen yemeğini de veriyorum. Çalışmıyor adam. Hani nerede işsizlik? En basit ben bir yıkamacıyım ya. Özellikle Karaman gibi bir yerde ben kimseye inanmam yani. İşsizlik var şöyle böyle. Fabrikalar bangır bangır işçi arıyor.
Ya.
Çalışan enayi mi? Niye çalışıyor?
Cumhurbaşkanı sizce kim olmalı?
Oraya ben hiç girmeyeyim.
Ayakkabının şeyini
Ya bu olmamalı ama diğerini söylemeyeyim ben.
Söyleyin ya bir isim. Sessizce söyleyin şunu.
Bu olmasın ama da kim olursa olsun. Sıkıntı yok.
Cumhurbaşkanı kim olmalı sizce?
O konuda yorum yok.
Cumhurbaşkanı kim olmalı?
Abla ben Recep Tayyip Erdoğan atarım, başkasını atma.
Atmazsınız. Neden?
Neden? Abla konuşacağız, batacağız da. <laughs> H D P abla bence terörist, ben atmam. Ben olsam atma.
Diğerleri? Bir saniye.
Diğerleri Ekrem İmamoğlu var. Bir de o var. Atacağım. Başkası da yok abla.
Cumhurbaşkanı kim olmalı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Memleketi yönetiyor. Ondan başka lider gelir mi? Memlekete geldi mi? Gelmedi. Herkes koltukta oturdu oturdu. En çekildi gitti.
Cumhurbaşkanı sizce kim olmalı?
Onu halk karar verecek, bilemem onu. Halk karar verecek, görüyor.
Siz kimi seçeceksiniz?
Herkesi görüyor. Ya belli değil şu anda kararım.
Cumhurbaşkanı sizce kim olmalı?
Ya o iş karışık.
Cumhurbaşkanı sizce kim olmalı?
Adayım yok şu an.
Cumhurbaşkanı sizce kim olmalı?
Tayyip Erdoğan.
Neden?
En güzel, en temiz. Bana göre en iyisi.
Cumhurbaşkanı sizce kim olmalı?
O konuda yorum yok.
Cumhurbaşkanı sizce kim olmalı?
Mansur Yavaş olmalı.
Neden?
Öyle geçiyor içimden işte. yirmi sene AK Parti'ye oy verdik. Yani bir değişim şart. Bir değişim şart yani, başka bir şeyim yok.
Cumhurbaşkanı sizce kim olmalı?
Erdoğan.
Neden?
İyi. İstanbul'a gittim, gördüm, geldim, yaptıkları şeyleri çok güzel.
Tamam.
Değer yani.
Evet.
Cumhurbaşkanı'na da yakışır.
Sizce Cumhurbaşkanı kim olmalı?
Orada bir dur. <laughs> Orada, orada o gün bir gelsin bay.
Ee, sizin adayınız kim?
O gün bir gelsin diyorum ya. O gün bir gelsin.
Cumhurbaşkanı sizce kim olmalı?
Ya o konuda o gün gelince bileceğiz. Ona daha bir şey diyemeyiz. Yani günün durumun akışına bağlı. Onun için o konuda daha şimdilik bir şey diyemiyoruz.
Cumhurbaşkanı sizce kim olmalı?
Tayyip'ten başka kimse yakışmaz. Bütün dünya liderlerine, liderler değil, dünya devlet milletleri o anket yapsalar dünya liderlerinden dünyayı yönetecek bir adam lazım. Kim olmalı deseler Allahu alem Tayyip'i bütün dünya devlet, ki evvelden Tayyip'i Türkiye'yi kimse tanımazdı. Tayyip iktidara geldikten sonra bütün dünya Cumhurbaşkanını tanıdı. Afrika'nın en hücra köşeleri Tayyip Cumhurbaşkanını Recep Tayyip Erdoğan'ı tanıdılar. Anket yapsalar Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip dünya lideri olsun derler.
Cumhurbaşkanı sizce kim olmalı?
Evet, Cumhurbaşkanı bence kim olmalı? Evet, Cumhurbaşkanı şöyle biri olmalı. Yani bu ülkeye gerçekten bu insanlara güzel şeyler katabilen, fikirleriyle, yaşam tarzıyla, konuşmasıyla yani hepimize gerçekten örnek olabilecek kişi olmalı. Kişi olmalı. Yani bir kere güzel konuşmalı, güzel davranmalı. Bizimle halkla alay etmemeli. Kimi olursa olsun yani biz bir, mutlaka bir insanlar birini seçecek ama e, herkesle kucaklaşabilecek, herkesi düşünebilecek, bizi gerçekten yükseltebilecek bir adayımızı gerçekten oluşturmalıyız. Şunu da söyleyelim, Cumhurbaşkanını aslında biz kendimiz oluşturmalıyız. Yukarıdaki belirlenmiş bir adamı değil, halkın istediği bir adam. Halk, halkın istediği bir adam. Yukarıdaki şu işte şu aday değil. Biz kendimiz seçeceğiz. İçimizden seçmeliyiz. Artı ki bence benim şahsi fikrim şu. Bir cumhurbaşkanına ihtiyacımız yok. Sisteme ihtiyacımız var. Kanunlara, yasalara ihtiyacımız var. Bizi adam yönetmeyecek. Adam yönetirse belki bazen fikri değişebilir. Adam kayırabilir, taraf kayırabilir. Şartları değiştirebilir. Ama kanunlar, yasalar, kurallar olmalı. Bence sistem yönetilmeli. Güzel bir sistem oluşturacağız. Çünkü aklımız var. Biz bunu başarabiliriz, yapabiliriz. Dövüşmeden, tartışmadan konuşabilirsek yapabiliriz yani. Güzel bir ülke kurabiliriz. Bak ne güzel konuşuyoruz. Belki hepimizin fikirleri farklı farklıdır. Ama güzelce konuşuyoruz. Konuşabilirsek, sevişebilirsek, yani sevişmek derken her konuda birbirimizi anlayabilirsek, e, fark edebilirsek güzel bir yaşam oluşturabiliriz. Buradan da halkımıza şöyle diyelim. Bence adamcılık bitsin, sistem gelsin. Yani sistem, sisteme dayalıklı bir yaşam.
Hı hı. Siz ne düşünüyorsunuz?
Arkadaşımın fikri varsa.
Şimdi bu konuda arkadaşın dediği bir konuya katılıyorum. Sistemin oturması gerekiyor. Bu genelde başkanlık sistemi olan ülkelerde daha belirgindir. Başkanlık sistemi eski olan, yani geçmişten oturmuş işte Amerika gibi e, hükümetlerde o kısma katılıyorum. Tabii şunu da biliyorum. Dere, değiş, dere geçilirken at değiştirilmez diye bir atasözümüz var. Tabii bununla kim olduğu belli oluyor zaten.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Bizim ne düşündüğümüz bir yerde önemi yok artık. Baştakiler ne diyorsa o oluyor yani. Ha bizim düşüncemiz Türkiye, bu ülke hepimizin. Bu ülkede Cumhurbaşkanı'nın kim olursa olsun önemi yok ama dış güçlere karşı, dış devletlere karşı Türkiye'nin onurunu, şerefini, ekonomisini yükseltecek, dış ilişkileri iyi tutacak, şöyle halkını düşünen bir tanesi olsun.
Şimdi şöyle diyelim, e, benim nacizane bir fikrim var. Biliyorsun yaşamak mücadele ister, akıl ister, yetenek ister. E, biliyoruz ki bütün canlıların e, mutlaka bir düşmanı var. Yani var. Ama biz bu, bu düşmanı aklımızla, yeteneklerimizle ekart edip onunla güzel anlaşabilirsek, uyumlaşabilirsek, onu kendimize evcilleştirebilirsek, onunla yani sadece onu değil, biz de onunla yakınlaşabilirsek, orta bir nokta bulabilirsek dünyada güzel bir yaşam oluşturabiliriz. Yani elbette yani e, düşman olmayan hiçbir canlı yok. Ya bizim de vardır düşmanlarımız ve veyahut da bize karşı farklı fikirler besleyen insanlar olabilir. Ki biz de artık e, akıllı olacağız. Yani e, kendimizi de geleceğimizi de e, korumakla mükellefiz. Onun için bence önce e, işte güzel bir uzlaşma, güzel bir bilgiyle, güzel bir e, tasarımla, kurguyla muhteşem bir ülke oluşturabiliriz. Buradan da gelecek Cumhurbaşkanımıza şunu söylüyoruz. Lütfen artık kimseyle dövüşmeyelim. Bu kısacık dünyada birbirimizle güzel yaşamak dururken dünya hepimize yeter. Güzel bir paylaşmayla, güzel bir sevgiyle mesela e, neredeyiz? Karaman'dayız. Karaman, mesela Karaman denilince bana şöyle geliyor. İşte Yunus diyarı. Ne demiş Yunus? Yıllar önce anlatmış, ne güzel. Sevelim, sevilelim demiş. Biz de diyoruz ki dünyaya sevelim, sevilelim. Yani kısa bir ömrümüz var. Bence bu şekilde tamamlayabilirsek veyahut da bu şekilde devam ettirebilirsek güzel bir hayatımız olabilir.